Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te yeni bir gerçek hayat serisine başlıyoruz. Gerçek hayatımızın baş kahramanı, baş müdavibi, gördüğünüz Küçük Süleyman. Bu Küçük Süleyman'ın hayatına başlayacağız. Bakalım Küçük Süleyman'ın hayatı nasıl gidiyormuş. Şimdi Süleyman bildiğiniz, bilmiyorsunuz daha doğrudur. <laughs> Süleyman 22 yaşında, üniversiteye giden, yakışıklı mı bakayım, yakışıklı mı yakışıklı. Tabi tabi güzel çocuk şimdi, neyi var lan? Yakışıklı mı yakışıklı, takım elbiseli mi takım elbiseli, böyle tatlış tatlış bir çocuk. Kendisi efendim üniversite öğrencisi. Birazdan okula gideceğiz. Ondan öncesinde size evimi tanıtmak istedim. Burası bizim evimiz. Burası bizim güzel evimiz. Gördüğünüz gibi böyle havuzumuz var ama havuzumuz yok gibi bir şey. Hani böyle havuz görüntüsü veriyor baba. Anlatabiliyor muyum yani? Böyle havuz görüntüsü veriyor, güzel görünüyor. Bakın havuz varmış gibi. Burası bizim bahçemiz. Evimizin arka kısmı böyle. Şimdi size hemen arabalarımızı göstereyim. Şu babamın arabası. Gördüğünüz gibi. Zırhlı mırhlı abi, böyle hayvan gibi bir şey böyle. Şu da anamın arabası. Gördüğünüz gibi. Anamın adı Kezban, babamın adı da Kamil. Hemen size onları da tanıştırayım bakın. Şu yok şu annem değil pardon. <laughs> Şu babam, şu da annem gördüğünüz gibi. Kezban anne ben gidiyorum anneciğim. Yani okula gidiyorum da ya valla ben bu boy sorunu bende nereden geliyor? Siz ikiniz de kazma gibisiniz ya. Ben niye kısayım anne baba? Ya siz beni yurttan murttan mı aldınız lan? Oğlum siz ikiniz maşallah abi valla şuna baksana, babam denizci anasını satayım. Ha ben niye böyleyim çok merak etmeye başladım şu an. Ana ben gidiyorum kız. Bana bir açlık maçlık bir şey verin ya.
Hele kuzum sen nereye gidiyorsun bakayım? Babanik okula mı gidiyorsun? Küçük kuzum benim.
Ana ne yaşıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. <laughs> Okula gidiyorum anne. Ancak küçük kuzu falan değilim ben senin. Neyse ailemi size tanıtmayacağım. Bu bölüm okula gideceğiz. Gördüğünüz gibi benim bisikletim. Ya abicim yemin ediyorum ehliyet alamıyorum. Ehliyet sınavına giremiyorum ya. Ya bisiklet de çok büyük bana ya. Almıyorlar beni ehliyet sınavına falan. Hay yaşıtlarım ne bileyim şöyle lüks arabalarla gidiyorlar. Yanlarında karıyla kızla gidiyorlar. Benim de gittiğim araca bak abi ya. Yazık bana ya. Acıyın lan bana yazık. Şuna bak abi. Koltuk götüme giriyor ara sıra ya. Siz bunun acısını bilmiyorsunuz tabi. Koltuk girince nasıl acıtıyor. Gördüğünüz gibi. Çocuk 22 <laughs> yaşında. Ama bisikletle okula gidiyor abi. Yapacak bir şey yok. Yani oğlum biraz hızlı sür lan. Şşt. Süleyman. Biraz hızlı sür. Oo abi baksanıza. Bak onlar bizim hep sınıftaki bebeler ya. Hep bana hava atıyorlar ya. Benimle dalga geçiyorlar. Beni humiliate mi yapıyorlar? Yani beni aşağılıyorlar ya. Çok utanıyorum ya. Şuna bak. Koltuğa bile oturamıyorum abi. Koltuk sırtıma götüme bir yerime girip duruyor. Yazık lan bana. Acıyın bana. Hani ben yakışıklı sevimli bir çocuktum. Ya tamam durun. Allah bak bak dalga geçiyorlar abi. Bunlar bizim okuldayım. Zengin piçler. Zengin piçler. Gerçi biz de zenginiz ama piç değiliz abi. Yapacak bir şey yok. Bisikletle gidiyorum okula. Masum bir çocuğum ben. Evet okulumuza geldik.
Burası benim okulum. Burası United States of America'nın en büyük okulu. Zaten tek okulu. Yapacak bir şey yok gördüğünüz gibi. Şuraya hemen çekelim. Öğretmenlerimiz böyle ortalık yerde duruyorlar, anlamadım abi. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle ortalık yerde çıkıp çıkıp duruyorlar. Ve saçma salak insanlar. Evet geldik. Şimdi bisikletimi şöyle, Allah adamlar yere düşüyor abi lan. Vay anasını satayım. Şöyle park edeyim bisikletimi. Böyle bırakırsak herhalde kaybolmaz baba. Gördüğünüz gibi okulum burası. İneyim size okulumu tanıtayım arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. İnsanlar ne güzel sosyalleşiyor abi ya. Bak herkesin arabası var, görüyorsunuz değil mi? Bak şu arabalar hep öğrencilerin, bakın şunlar. Şu duranların hepsi öğrencilerin abi, şuna bak. Anasını satayım, bir ben böyle bisikletle geliyorum. Bunlar hep bizim sınıfın öğrencileri. Şu, şu, öf şu abi şu ya. Şuna bitiyorum ya. Bu nasıl bizim sınıfın öğrencisi değil mi? Baksana abi. Allah'ını seversen şu boy farkına bak lan. Hay maşallah. Yazık lan. <laughs> Dokunsanız ağlayacağım. Gördüğünüz gibi okul güvenlikli. Ya ara sıra bana diyorlar abi sen diyorlar hangi öğretmenin çocuğusun falan diyorlar. Böyle zor ya. Günüm çok zor geçiyor ya. Gördüğünüz gibi astroloji şeyleri falan açılmış böyle pankartları falan. Şu da bizim sınıfta abi ya. Orospu Necla. Orospu Necla, evet gördüğünüz gibi. Çok kısa giyiyor abi. Ara sıra hiç giymiyor. Kız Orospu Necla. Ne yaptın kız Orospu Necla? Geliyor mu sınıfa? Hadi gidelim, ders başlayacak ya. Lan ne oluyor lan? Sakızım ağzımdan düşüyordu. Sakızım götüme giriyordu ya. Lan Bücür Sülümen. Hoş geldin lan okula. Yine takım elbiseyi giymiş Bücür Sülümen. Ha yani bir iki santim bir şey olsa seninle belki yatardım da yani Sülümen ne bileyim oğlum lan. Bacağım kadarsın lan. Bir tane memem senin iki tane kafan gibi bir şey oğlum lan. Bu nasıl bir şeysin lan sen? Ulan senin üniversitede ne işin var lan? Yazık lan Sülümen. Neyse Sülümen. Ben burada astroloji ayağına şöyle durup götümü gösteriyorum. Sen git sınıfa, ben birazdan geleceğim. Bu orospu Necla da gözüm var da bana hiç pas atmıyor ya, görüyorsunuz.
So what if the investors won't get their money back?
Beni hep küçük görüyor. Şuna bak abi.
They're making art, right?
Şu da bizim Niga. Buradan evet maalesef ki şeylerimizi almak zorundayız. Buraya kayıt yaptırıyoruz. Yeni bir turnuva mı ne varmış? Futbol turnuvası. Ona katılacağım ben de.
Ain't getting no respect.
Abi şuna bak, karnın götüne geliyorum yani.
Money. I'm in the business of making a true cop.
Hani isteseniz de istemeseniz de sapıklık yapmak zorundasınız. Şuna bak. Ya Niga Abdullah. Niga Abdullah ya. Sırana geçebilir miyim senin ya? Ben hemen önden geçsem de kaydımı yaptırsam Niga Abdullah ya. Yo ya küçüklük, bu ne boy lan böyle küçüklük oğlum, sen daha büyümedin mi lan küçüklük? Her gün seni büyüyecek diye bekliyoruz oğlum lan biz küçüklük. Lan ben eve pamuğun içine fasulye ektim, o senden daha uzun oldu lan küçüklük. Sen niye büyümüyorsun lan küçüklük? Yo ya niga. Senin futbolda neyim ne işin olur niga? Sen git ne bileyim boy uzat falan niga. Basketbol oyna diyeceğim de niga, basketbol topu senden büyük niga.
Kind of learning that money doesn't grow on trees, unless you're like a
Neyse niga, ben sırada bekliyorum. Sakın sıraya geçmeye çalışma, ezerim seni niga yo ya. Ulan niga Abdullah. Unutmayacağım seni. Bir gün uzarım inşallah. <laughs> Öyle bir umudum var abi.
Hey, baby, you feel me?
Gördüğünüz gibi okulum böyle güzel. Neyse. Dersimiz başlayacak. Aa, bu yeni gelmiş galiba. Bunu tanımıyorum.
Oh, yeah?
Kız, yeni mi geldin? Bakayım göte. Evet yeni gelmiş.
Neyse biz okulumuza girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkesin arasında küçük kalıyor. Bak millet bana nasıl bakıyor görüyorsunuz değil mi abi? Aşağılayıcı bakıyorlar. Evet okulumuza girdik. Gördüğünüz gibi. Burası okulumuzun içi. Burası ufak sınıflığımız. Dayı, dayı bu bizim şey abi, temizlikçimiz, gördüğünüz mü? Dayı, Ali dayı. Ne yapıyorsun lan? Bir gecede 7 diyorlar senin için tarlayı, doğru mu dayı lan? Vay anasını satayım ya. Abi görüyorsunuz çok küçüğüm vallahi, ben ne yapacağım bilmiyorum, böyle soda makinesine bile boyum yetişmiyor ya. Yazık lan bana. Acıyım bana oğlum. Burada güvenlikler falan var. Genelde kavga çıkıyor abi. Benim için bir sıkıntı yok zaten. Ben arada kayboluyorum. Çöp kutusuna giriyorum hemen. Uyanıklık yapıyorum abi. Evet, dersimizi işleyeceğimiz sınıf burası. Gördüğünüz gibi yine hocamız gelmiş. Bu hocamız kendisi İngiliz ve cins bir adam. İngiliz hocamız var bir tane. Adamın adını söylemeye benim gücüm yetmiyor. Cins bir adı var. Neyse ben sınıfıma geçtim, oturayım bari ya. Orospu Necla gelir birazdan, beraber otururuz abi. İkimiz beraber oturuyoruz da o yüzden. Oturun çocuklar, oturun oturun. Hoş gel kızım, otursana kızım. Otur kızım, otur kızım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok ilginç bir ders işleyeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben okulda hiç konu anlatmayan, lakin sürekli sınava sokan adamım. Beni siz böyle tanımlıyorsunuz. Yani şimdi ne olacağını biliyorsunuz arkadaşlar. Sınav yapacağım sizi. Yalnız kopya çekmeye çalışırsanız yakarım sizi. Haberiniz olsun. Oğlum otursana. Dingil. Geçemiyorsunuz masaların arasından. Çocuğum girin içeriye çocuğum. Çocuğum gir içeri. Girsene. Ses ara sıra karışıyor. Girecektin içeriye. Neyse. Evet çocuklar. Hemen çıkartın. Yazılı yapacağım. Çıkartın derken sakın o şeylerinizi çıkartmayın. Saçma salak bir şey görmek istemiyorum. Çıkartın çabuk, yazılı yapacağım sizi. Otur kızım sen de. Kız orospu Necla. Kopya ver kopya. Kız. Kız. Memelerini süzdüğüm kopya versene kız. Abi kimse kopya paylaşmıyor benimle lan. Ben sınavdan kalacağım. Hoca da zaten <laughs> kafayı yedi. Hoca sınıfta direkt dansı yapıyor abi. Manyak mıdır nedir, ne oluyor lan, bir dakika. Tövbe estağfurullah. Hocam iyi misiniz hocam? <laughs> Hocam geldiler mi hocam? Şşt lan öndeki çocuk. İsmini bilmediğim. Oğlum şşt sana diyorum lan. Lan kopya versene lan. Şu çocuk zaten umudu kesmiş abi hayattan. Şu teyze zaten ölmeyi unutmuş. Baksanıza ölü lan. Yazık. Nika zaten kendinden geçmiş. Güvenlik bir yandan bizi kesiyor baksanıza. Şu karı zaten hayata küsmüş. Orospu Necla. Şşt kız kopya ver kız. Kız kopya ver. Kız ver ver, ne veriyorsan ver. Allah'ını seviyorsan ver. Hayır efendim, ben kopya çekmiyorum. Geldiniz başa galiba kopya çektim falan. Asla ben kopya çekmem efendim yani. Bende hiç kopya çekeceklik var mı efendim yani? Efendim ağzımdaki sakızı soracaksanız onda da bir şey yok efendim. Ya ben kopya çekmiyordum efendim. İstiyorsanız gelin size tuvalette kanıtlayayım kopya çekmedim efendim. Açın memelerimi bakın yani. Yok kızım, senin kopya çekmediğini biliyorum kızım. Ama yine de o meme teklifini bir düşüneceğim kızım.
Lan küçük. Neydi senin adın bakayım? Söyle bana adını. Hocam adım Süleyman da arkadaşlarımız bana Süleyman, Süleyman, Dingil, küçük, gerizekalı falan öyle şeyler diyorlar yani hocam. Siz ne istiyorsanız onu deyin. Hocam beni neden kaldırdınız ayağa hocam? Ne istiyorsunuz benden hocam? Boyunuz uzun diye kendinizi bir şey mi sandınız hocam? Masaya çıktım vallahi döverim sizi. Ne istiyorsunuz hocam? Seni kopya çekerken yakaladım küçüğüm. Demek sen kopya çekmeye çalışırsın. Ulan gerçi sen nasıl üniversite çocuğusun? Sen kimin oğlusun bakayım? Hangi öğretmenin oğlusun? Hocam ayıp oluyor ama ya. Ne demek öyle hangi öğretmenin oğlusun falan ya. Yakışıyor mu hocam size ya? Hocam zaten bacağınıza kadar anca geliyorum. Yapmayın gözünüzü seveyim yani, ayıp ayıp şeyler demeyin. Utanıyorum bak, sevgilimin yanında gömmeyin beni ya. Seni gidi küçük seni. Müdürün ofisinde görüşeceğiz seni. Demek Süleyman ha? Çıkabilirsin şimdi dersten. Yaktım senin çıranı Süleyman. Geçemeyeceksin bu sene okulu Süleyman. Gerçi geçsen de bir bok olmaz zaten senden Süleyman. Ulan iyiden iyiye yakalandık resmen kopya çekerken ya. Daha çekemedim bile. Çekseydim iyiydi abi ya. Hani en azından çektikten sonra yakalasaydım. Yazık lan, buna da küstürmüşler, şuna bak. Şşt kız. Oğlan neysen kalk ayağa lan. <laughs> Kim dövdü oğlum seni? İyi misiniz lan amca? Amca iyi misin amca? Amca göçmüş baba. Tüh be abi. Gördünüz. Yakalandım. Daha kopyayı yeni istiyordum. Kopya çekerken yakalandım. Böyle bir saçmalık olur mu ya? Bunlar da hala sıralarında. Hava da karanlamış zaten. Allah'ım ya Rabbim. Durduk yere yakalandık ya. Ne güzel kopya çekecektim. Çekseydim sıkıntı yoktu. Yakalandım ama. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Küçük Süleyman yakalandı. Yazık lan, şuna bak. Acıyın oğlum şu çocuğa lan. Süleyman'ı yakaladılar baba. Bakayım burada birileri spor yapıyor mu? Lan sporcu var mı? Selamun. Oo. Sulama sistemi kurmuşlar abi. <laughs> Allah Allah. Sulama sistemleri var. Yıkayın beni, banyo yapayım dur. Oo, boğulurum lan, bu su benim için fazla büyük. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi parkur yapmışlar baba. Engelli koşu. Haydi. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Burada bir tane doktorumuz var. Doktor hanım, doktor hanım, yüksekte durmak sizce de zararlı değil mi doktor hanım? Doktor. <laughs> Gitti lan kadın. Bu da gitti abi. Neyse durun. Boş ver. Gördüğünüz gibi burada şık bir kadın var. Burada üf bir kadın var. Buna zaten başka bir şey diye çarpılır anasını satayım. Balta, balta. Balta abi en efsanesi. Allah! Manyakça bir şey lan. Bunu görmek sadistik abi, bak görüyor musunuz? Bak gidiyor bak. Allah düştü. Yazık. Ha zaten buradan gitmese tansiyondan gidecekti. Yaşlı bir kadın.